Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Amerika'daki Anıt Vadisi'ni ziyaret ediyor. Thomas mutlu bir şekilde Amerikan eyaleti Arizona'da yol alıyordu. Çok da süratli yol alıyordu. Hatta biraz fazla süratliydi. Sonra olanlar oldu. Zavallı Thomas raylardan o kadar uzağa gitmişti ki birinin onu kaldırıp raya koyması mümkün değildi. Ama neyse ki Thomas kısa sürede yeniden yola koyuldu. Bu defa kamyonda. İşte Thomas o zaman inanılmaz bir şey gördü. "Vay canına," dedi Thomas, "şu kayalara bir bak." "Oraya Anıt Vadisi deniyor," dedi kamyon şoförü. Thomas çok heyecanlanmıştı. Kilometrelerce mesafede hiç demir yolu yoktu. Bu yüzden karayolunda gittiği için çok şanslıydı. Ya da Thomas öyle sanıyordu. Çünkü sonra yine olanlar oldu. "Üzgünüm Thomas," dedi kamyon şoförü. "Anlaşılan geceyi burada geçireceğiz. Tabii bir yardımımıza gelirse ayrı." "Kazanlar aşkına," dedi Thomas. "Bir dakika, işte buldum. Benim kazanım var." Akıllı Thomas dumanla işaret gönderdi ve kısa süre içinde yardım ulaştı. Thomas kamyonla yolculuk etmiş olmaktan memnundu ve Thomas raylara geri döndüğünde kamyon şoförü de bir numaralı mavi lokomotifle seyahat etmekten çok mutluydu. Yuhuu!
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Alaska'ya gidiyor. Thomas, Birleşik Devletler'in Alaska eyaletinde yol alıyordu. Son derece özel yolcuları almak üzereydi. Bu yolcular iklim bilimciydi. İklim bilimci nedir diye sordu Thomas. Biz hava koşullarını inceleriz diye cevap verdi iklim bilimcilerden biri. Hava daha yeni aydınlanmıştı ama yeniden kararmaya başlamıştı bile. Yılın bu döneminde bu civarda neredeyse hiç aydınlık olmaz. Ne yazık ama dedi Thomas. Ben de Alaska'yı görmek için can atıyordum. Ama hava karanlıksa pek bir şey görebileceğimi sanmam. Alaska çok büyük ve çok ama çok soğuktu. Thomas sürekli hareket etmeliydi. Etrafı görmeye çalışıyordu ancak karanlıkta pek bir şey görmesi mümkün olmuyordu. Thomas sonunda araştırma merkezine ulaştığında onu karşılayan ışıklar da yoktu. Ama içerideki bilim insanları Thomas'ı gördüklerine çok sevinmişlerdi. Jeneratörlerinin bozuk olduğunu açıkladılar. Merkezde ne ışık ne de ısıtıcı vardı ve hepsi de çok üşümüştü. Thomas'ın makinisti onlara birer fincan sıcak kakao hazırladı. Mühendis de jeneratörü tamir etmeye çalıştı. Thomas da karanlıkta bekliyordu. Ama birdenbire ışık göründü. Thomas jeneratörün tamir edildiğini düşündü. Bu jeneratör değil, bunlar kuzey ışıkları. Ama işte bu jeneratör dedi Michel gülerek. Bilim insanları jeneratör yeniden çalışmaya başladığı için çok mutluydu. Bir anlığına merkezin tüm dış ışıklarını kapattılar. Çünkü hep birlikte kuzey ışıklarını izlemek istiyorlardı. Ellerinde birer fincan sıcak kakaolu sütle tabii. İşte bu görülmeye değer bir manzara dedi Thomas.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas, Çin yeni yılını kutluyor. Thomas tüm gün boyunca yolcu vagonları çekerek çok çalışıyordu. Hava kararmaya başlamıştı ve tam da o sırada Thomas kırmızı fenerlerin yakılarak ailenin evinin ön bahçesine asıldığını gördü. Thomas köşeyi görünce yüzlerce fenerin sokağı aydınlattığını gördü. Thomas bunun büyülü bir görüntü olduğunu düşündü. Daha sonra tam Thomas istasyonda beklerken bir başka lokomotif yanına yanaştı. Nin hao dedi lokomotif. Benim ismim Yen. Benim ismim de Thomas ve seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Thomas Yen'e fenerleri sordu ve Yen de bunun yeni yıl kutlamalarının bir parçası olduğunu söyledi. Thomas'ın kafası karışmıştı. Çünkü Sodor'da insanlar yeni yılı 1 Ocak günü kutluyordu. <laughs> Yen Thomas'a şöyle dedi. Takvimlerimiz aynı değil. Çin yeni yılı farklı bir güne denk geliyor. Bir sonraki istasyonda Yen, Thomas'a çok şanslı olduğunu söyledi. Çünkü yolcuları arasında bir de ejderha vardı. Ejderha mı? Bu fikir pek hoşuna gitmemişti. Endişe etme dedi Yen. Yılın bu zamanında Çin'de ejderha şans getirir dedi. Thomas son istasyona ulaştığında Yen'in kendisiyle dalga geçtiğini düşündü. Ta ki karşısındaki bir Çin ejderhasıydı. Thomas öyle şaşırmıştı ki tuhaf bir ses çıkarttı. Thomas artık ejderhanın gerçekten de yolcuları arasında olduğunu anlamıştı. Jin Hyang Kualey dedi yolcular. Mutlu yıllar dedi Thomas ve kendini şanslı da hissetti.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Çin'de maceralara atılıyor. Thomas bir ormanda yol alıyordu. Burası Sodor'da gördüklerinden çok daha farklıydı. Thomas üzerine kalasların yüklenmesini beklerken çalışanlardan biri bunun bambu olduğunu söylemişti. Thomas bambunun ne işe yaradığını merak etti ve merakını gidermeye can atıyordu. Thomas kırsal alanda yol alıyor ve bambudan yapılmış bir şeyler görmek için sağına soluna bakıyordu. İlk istasyonda inşaat işleri yapıldığını gördü. Ve Thomas iskelenin bambudan yapıldığını fark etti. Çalışanlara düdüğünü çaldı ve içlerinden biri Thomas'a karşılık verdi. Hem de bambudan yapılmış bir müzik aletiyle. Bir sonraki istasyonda Thomas, bambudan yapılmış sandalyeler üzerinde oturan insanlar gördü. Hatta bambudan yapılmış bir bisiklet süren birini bile gördü. Bu bambu çok faydalı bir malzemeymiş dedi Thomas ve istasyondan çıkarken son bambu teslimatının nasıl kullanılacağını düşündü. Thomas son istasyona geldi ve son bambular da vagonlardan indi. Acaba inşaat için mi kullanılacak yoksa müzik için mi ya da bisiklet yapmak için mi? Hayır. Bambuların sonuncusu yemek içindi. Thomas, bambuyla yapılabilecek onca şey varken yiyecek olarak kullanılmasının yanlış olduğunu düşündü. Ama sonra Thomas'a dev pandanın ender görülen bir hayvan olduğu söylendi ve Thomas pandaların yediği tek şeyin de bambu olduğunu öğrendi. Bu yüzden de çok özeldi. Thomas dev bir pandaya yardımcı olup faydalı bir iş yaptığı için çok mutluydu.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Sri Lanka'ya gidiyor. Thomas malzemeleri kalas deposuna götürmekle meşguldü. Sri Lanka'nın çok güzel bir ülke olduğunu düşünüyordu. Ama aynı zamanda sıcak, kuru ve çok da tozluydu. <coughs> Thomas bir çay tarlasından geçiyordu ve geçitte beklemesi gerekti. <coughs> Thomas iyice yıkanmasının iyi olacağını düşündü. Ama duramazdı. Çünkü çok fazla işi vardı. Thomas kereste deposuna ulaştığında tropik sıcakta çalışmaktan yorgun düşmüştü ve kereste deposu da çok gürültülüydü <coughs> ve talaşla doluydu. Thomas depodan henüz uzaklaşmıştı ki olanlar oldu. Thomas kırık bir ray üzerinden geçti ve raydan çıkıverdi. Zavallı Thomas. Ama o anda çok özel birileri imdadına koştu. 3 fil gelmişti. Thomas çok etkilendi. Daha önce Sodor'da bir fil görmüştü. Bu nedenle fillerin ne kadar güçlü olduğunu hatırlıyordu. <laughs> Ama Thomas daha önce bir filin böyle faydalı bir şeyler yaptığını görmemişti. Şimdi iyice yıkanmam gerek. İşte arınma diye buna derler dedi Thomas. Hem de Sri Lanka usulü.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Avustralya'yı ziyaret ediyor. Thomas Avustralya bozkırında yolcularını taşıyordu. Thomas çok mutluydu. Çok faydalı bir lokomotif olduğunu düşünüyordu. Sarı bir tabelanın yanından geçti. Thomas, sarı tabelanın dikkatli olması gerektiği anlamına geldiğini biliyordu. İyi de neye karşı dikkatli olacaktı? Biraz ileride Thomas yine aynı tabelayı gördü. Üzerinde bir hayvan resmi var gibi görünüyordu ama bu Thomas'ın daha önce gördüğü hayvanlardan biri değildi. Ta ki Thomas ani fren yaptı. Bu frenle yolcuları tavadaki bezelyeler gibi oradan oraya savruldu. Bu tabeladaki hayvan dedi Thomas. Thomas hayvanın raylardan çekilmesini bekledi. Ama hayvan hiçbir yere gitmek istemiyor gibiydi. Thomas çok güçlü bir şekilde düdüğünü çaldı. Ama hayvan hareket etmedi. "Neden durduk dostum?" diye sordu yolculardan biri. "Kazanlar ve küller aşkına" dedi Thomas. "Tüm yolcuların beklemek zorunda. Hem de tek bir hayvan yüzünden." Thomas bu işe çok bozuldu. "Seni şaşkın hayvan" dedi Thomas. "Sen hiç de faydalı olmuyorsun ama." "Bu bir kanguru" dedi bir başka yolcu. "Aa, kanguru mu?" diye sordu Thomas. Demek ismi buymuş. Ve bak dedi yolcu. Kangurunun bir de yavrusu var. Yavru kanguru. Thomas kangurunun karnında bir de bebek kanguru taşıdığını gördü. Bu kanguru da bir yolcu taşıyor. Tıpkı benim gibi diyerek güldü Thomas. Demek aslında çok da faydalı bir hayvanmış dedi sonra.